Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Clutch the Speed mi neydi? Evet, Clutch the Speed oynuyoruz. Clutch the Speed oynuyoruz arkadaşlar ve internette gördüm ben de arkadaşlar. Denedim. Bir denedim. Güzel arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Size tavsiye ederim. Güzel oyun. Ama siz beğenecek misiniz bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, burada Tofaş var. Zeguet 2006 diyor. Need Rupert, Volkswagen. Tabi şey olmasın diye böyle isimleri değiştirip yapmış arkadaşlar. Yani direkt koysaydı belki ceza yiyebilirdi adam. Bir dakika, tok muydu? Oo. Ben bunu alacağım. Bizim araba kaçta gidiyormuş? 90. Hadi her neyse arkadaşlar, hadi girelim. Şununla başlayalım. Böyle ekranın iki sağ ve sola tıklayarak, bastırarak yani kontrol ediyorsunuz. Hop. Bakın arkadaşlar. Woo. Woo, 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 woo. Hop. Woo, ay çarptım. Hop. Hop ay. Hop. Arkadaşlar oyun çok iyi, size söyleyeyim. Harbiden çok eğlenceli. Eğleniyorum ben. Böyle böyle siz bakınca nasıl oyun böyle diye sorabilirsiniz ama arkadaşlar oyunu oynamanız gerekiyor. Oyun cidden eğlenceli. Bak drift atırıyorum arkadaşlar. Hop. Hop ay. Hop hop hop. Ay çarptım. Ha bu arada arkadaşlar şu motor simgeleri şeyimizi, canımızı simgeliyor. Mesela benim iki canım kalmış. Oha, ben buraya nasıl geçeceğim? Oh. Öldüm. Uf. Garajı deyin arkadaşlar. Bence oyun çok iyi. Siz beğenir misiniz bilmem ama. Niye 44 param var? Artıya basınca Ne oldu? Orasını yapamamış galiba. Her neyse. Tekrardan. Ben bu oyunu sevdim. Oyunun ismini yorumlara mı bıraksam, açıklamaya mı bıraksam ya? Açıklamaya da bırakırım. O şeyi de bırakırım arkadaşlar. Ne oldu bura? Ha. Efendim. Söylesene.
Yok bir şey.
Ha tamam. Hop. Arkadaşlar çok iyi ya oyun. Hayır ya. <laughs> Ya. Hadi son bir kez daha yapalım. Onun ismini açıklamaya da koyarım, yorumlara da koyarım arkadaşlar. Hop hop. <laughs> Düş, az kalsın çarpıyorum ha. Hop. Bu oyunda drift at. What? Son bir kez daha arkadaşlar, oyun çok eğlenceli. Hop hop hop. Atmayı beğendim. Hop hop hop. Hii, adam güzel yapmış. Söyleyeyim size. Hexit Studios diye birisi ya, Studios diye birileri mi yapmış, bir kişi mi yapmış bilmiyorum. Hop, ah, ah. Ah. Hop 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 hop. Arkadaşlar oyun bayağı iyi. Ya onu çarpıp durmak istemiyorum. Ama böyle drift atmak çok eğlenceli. Arkadaşlar ben de oyunda görüşümü söyleyeyim. Arada böyle şey canımız azaldığında falan değil de arada böyle geçemeyeceğimiz yerler oraya oluyor. Oraları kaldırırsa süper olacak. Çünkü geçemiyorsun yani. <laughs> Değil mi? Belki zor oyunu çok oynayanlar yapabilir de ben yine daha dün akşam yüklediğim için bilmiyorum ama güzel olmuş. Çok güzel. Emek var yani. Hop. Türk yapımı bir de arkadaşlar bu galiba. Çünkü herhalde Türk yapımıdır, evet. Aa bir de şu, dur. Bakın arkadaşlar, yanda ne kadar para vereceği de yazıyormuş. Ben yeni fark ettim. O zaman aa, bu ne lan? 1000 yaparsak kaç para verir?
1000 yaparsa kaç para verir acaba? Hı? <coughs> Deneyeceğim. Ama nasıl deneyeceğim? Ben deneyene kadar oho. Video 30 dakika olur. Veya bir saat. Aha bak arkadaşlar, bu sefer geçtim oraya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Hop. Geç abicim. Arkadaşlar oyun harbi diyorum iyi. Çok iyi. Hayır, hayır, hayır. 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 Neden? Neden? Bakalım kaç paramız olmuş. 144. Bir diğeri of. Acaba bu 95 gidiyor ya şey daha fazla mı şey yapıyor arkadaşlar ki? Hız değiştiriyor mu? Her hız parayı değiştiriyor mu ki acaba? Her neyse. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz böyle şey, oyun böyleydi. Oyun böyleydi arkadaşlar. Ben beğendim. Eğer siz de oynamak istiyorsanız açıklamaya bir de yorumlara bırakırım linkini. Linkini bırakmam be. İsmini bırakırım. Linkini bıraksam şimdi tıklayacaksınız ama yok, giremezsiniz. O zaman ben şey yaparım arkadaşlar. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.